Herkese merhabalar diliyorum çocuklar. Tekrar hoş geldiniz. Ee, bu videomda sizlere üçgenin ve paralel kenarın alanı ile ilgili sorular çözeceğim. Ee, ilk olarak üçgenin alanından bahsedeceğiz. Birinci sorudan başlayalım çocuklar. Birinci sorumuzda aşağıdaki şekilde verilenlere göre A B uzunluğu kaç santimetredir diye sorulmuş. Çocuklar şekilde bir dik üçgen verilmiş. Bu dik üçgende dik kenarlar belli. Ee, A B kenarına ait yüksekliğin uzunluğu da verilmiş. A B kenarının uzunluğu soruluyor. Bu A B kenarının uzunluğunu bulmak için üçgenin alanının farklı tabanlar ve yükseklikler kullanılarak hesaplanmasından yararlanacağız. Bu bir dik üçgen biliyorsunuz. Dik üçgenin alanını e, dik kenarların çarpımının yarısı olarak da hesaplayabiliyorduk. Ama dikkat ederseniz bu soruda çocuklar A B kenarını taban kabul edip buna ait olan yükseklik verilmiş. Bunu taban kabul ettikten sonra bunu yükseklik olarak alıp taban çarpı yükseklik bölü iki formülünü kullanarak da hesaplayabiliriz. Yani burada kullanacağımız iki formül var. İki formülde de çocuklar alanların birbirlerine eşit çıkması lazım. Yani alanların eşitliğinden yararlanarak A B kenarının uzunluğunu bulabiliriz. Ee, çocuklar ilk olarak dik kenarların çarpımının yarısı formülünü kullanarak bu üçgenin alanını bir hesaplayalım. Bunun için çocuklar formülümüz alan eşittir A çarpı B bölü iki idi. Burada çocuklar A ve B dik kenarlar oluyordu. Mesela çocuklar A olarak burayı, B olarak da burayı alalım. Bu durumda çocuklar alanımız A yerine on beş, B yerine yirmi yazıp hesaplanırsa on beş ile yirminin çarpımı çocuklar üç yüz. üç yüzü de ikiye böldüğümde yüz elli santimetre kare olarak çıkacaktır. Biraz önce bahsettiğim taban çarpı yükseklik bölü iki formülünü de kullanabiliriz demiştim ya. O formülü kullandığımda da yine çocuklar alanın ne çıkması lazım? yüz elli çıkması lazım. O zaman şöyle bir eşitlik yazabiliriz. Bunu taban kabul ediyorum. Bu da o zaman yükseklik olmuş olur. Taban çarpı yükseklik bölü iki formülü yine alanı verir demiştik. O halde çocuklar tabanı bilmiyorum. T. Yüksekliğimiz burada on iki verilmiş. Bölü iki. Ne olmalı çocuklar bunun eşiti? Burada alanı yüz elli bulduğumuz için bu da yüz elliye eşit olmalı. Çocuklar buna benzer e, üçgenin alanını anlatırken en sonda çözdüğüm bir soru vardı. E, orada öğrettiğim yöntemi kullanabilirsiniz. Orada şunu söylemiştim. Burayı yuvarlak içine aldığımızda bu yuvarlak içindeki sayıyı ikiye böldüğümüz zaman bakın kaç çıkmış? yüz elli. Biz neyi ikiye bölersek yüz elli çıkar? Yani neyin yarısı yüz ellidir? Tabii ki de üç yüz. Bu durumda çocuklar t çarpı on iki ne olmalı? üç yüze eşit olmalı. Burada da çocuklar dikkat edin. Taban on iki ile çarpılmış, üç yüz çıkmış. O zaman neyi ben on iki ile çarparsam üç yüz çıkar sorusunun cevabı çocuklar üç yüzü on ikiye bölmektir ki bu da bize taban uzunluğunu verecektir. üç yüzü on ikiye böldüğümüz zaman çocuklar kaç çıkacaktır?
Bunu şurada bölüp bakalım. üç yüz on ikiye böldüğümüzde otuzun içinde on iki iki defa var. yirmi dört yapar on iki ile ikiyi çarpınca. otuzdan yirmi dört çıkarırsam çocuklar altı kalır. sıfır aşağı indirdiğimizde altmış. altmışın içinde de on iki beş defa vardır. on iki ile beş çarparsam çocuklar altmış yapar. Bu durumda bakın cevap kaç çıktı? yirmi beş çıktı. Yani bize sorulan taban kabul etmiş olduğumuz bu A B kenarının uzunluğu yirmi beş santimetre olarak çıkmış oluyor. Birinci sorumuzun çözümü bu şekilde çocuklar, gördüğünüz gibi. İkinci sorumuz. Aşağıdaki dik üçgende taralı bölgenin alanı kaç santimetre karedir diye sorulmuş. Ee, çocuklar taralı bölge şuradaki dörtgen oluyor. K, P, R, M şeklinde isimlendirebiliriz. Bir düşünün bakalım bu taralı bölgenin alanı nasıl bulunabilir? Ee, videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Çocuklar bu taralı bölgenin alanı K L M üçgeninin alanından P L R üçgeninin alanı çıkarılarak bulunabilir. Şimdi K L M üçgeni de bir dik üçgen, P L R üçgeni de bir dik üçgen. O zaman her ikisinin alanlarını da çocuklar e, dik üçgenin alan formülünden yararlanarak hesaplayabiliriz. İlk olarak çocuklar büyük üçgenin alanını hesaplayalım. K L M üçgeninin alanı A K L M şeklinde yazılabilir. Çocuklar dik kenarların çarpımının yarısı. A çarpı B bölü iki demiştik biraz önce. Burada bakın dik kenarlardan biri bu. Diğeri de bu oluyor. Büyük üçgen için konuşursak. Buraya A diyelim. Buraya B diyelim çocuklar. Bu durumda bakın A'mız yedi. B'miz de altı olmuş oluyor. yedi çarpı altı bölü ikiden sonuca ulaşabiliriz. Burayı iyi anlayın çocuklar. Bakın dört artı üçten yedi geldi. beş artı birden de altı geldi. yedi ile altıyı çarpıp ikiye böleceğiz çocuklar. yedi kere altı kırk iki. kırk ikinin de yarısı yirmi bir santimetre kare olmuş olur. Birincisi bu. İkincisi de çocuklar P L R üçgenin alanı. Yani şu beyaz bölgenin alanı. P L R üçgenin alanı da A P L R şeklinde ifade edilebilir. Burada da mesela A'mız bu. Yani dört. B'miz de çocuklar burası yani beş olsun. Bu durumda çocuklar dört çarpı beş bölü ikiden sonuca ulaşabiliriz. dört kere beş yirmi olduğu için yirminin de yarısı on santimetre kare çıkmış olur. E şimdi ne dedim? Taralı bölgenin alanını bulmak için çocuklar büyük üçgenin alanından küçük üçgenin alanını çıkarmalıyız. Bu durumda çocuklar yirmi bir eksi ondan cevaba ulaşılabilir. yirmi bir eksi onda ne yapacaktır? on bir santimetre kare yapacaktır. Gördüğünüz gibi bu sorunun çözümü de bu şekilde.
Bir sonraki soru. Aşağıdaki A B C D dikdörtgeninde verilenlere göre D E B üçgeninin alanını bulunuz demiş. Çocuklar D E B üçgeni bu. Boyalı olarak gösterilmiş. Şimdi D E B üçgenin alanını bulabilmek için dikdörtgenin bazı özelliklerinden yararlanacağız çocuklar. Dikdörtgenin biliyorsunuz karşılıklı kenar uzunlukları eşitti. İki tane uzun, iki tane kısa kenarı vardı. Birinci olarak bakın dikdörtgenin uzun kenarı on santimetre olarak verilmiş. Bunun karşısının da yine on santimetre olması lazım. Bakın burada A E iki santimetre verilmiş. O halde çocuklar şuraya kalan parçanın uzunluğunu hesaplayabiliriz. ondan ikiyi çıkarırsak sekiz santimetresi de buraya kalmalı. Bakın ne yapmış olduk? Buradaki D E B üçgeninin kenarlarından birini, mesela biraz sonra bunu taban kabul edeceğiz. Taban kenarının uzunluğunu bulmuş olduk. Dikdörtgenin kısa kenarları da karşılıklı olarak eşit. Burası beş santimetre ise o zaman çocuklar burası da beş santimetredir. Dikkat ederseniz D E B üçgeninin şu kısmını taban kabul ederseniz o tabanın uzantısını aldığınız zaman bakın ona dik olan şu D A doğru parçası, D A kenarı üçgenin yüksekliği olmuş oluyor. Yani çocuklar bize sorulan üçgenin tabanı da yüksekliği de belli. Alan formülümüz T çarpı Y bölü iki idi. Burada çocuklar T'miz sekiz santimetre, yani E B uzunluğu. Ona ait olan yükseklik uzantısına dik olan çocuklar burası beş santimetre. Dolayısıyla sekiz çarpı beş bölü iki işlemini yapmamız lazım. sekiz kere beş kırk olduğu için kırkın yarısı da yirmi santimetre kare olacaktır. Yani bize sorulan üçgenin alanı yirmi santimetre kare olmuş oluyor. Bir sonraki sorumuz. Bu soruda e, aşağıda verilen A B C D dikdörtgeninin içine çizilen E F G üçgeninin alanını bulunuz demiş. Çocuklar burada E F G üçgeni bu. E F G üçgeninin F G kenarının uzunluğu verilmiş. E, F G kenarını taban kabul edip buna ait olan yüksekliği çizip uzunluğunu belirlersek çocuklar o zaman E F G üçgeninin alanını hesaplayabiliriz. O halde ilk önce F G kenarına ait olan yüksekliği çizelim. F G kenarına ait olan yükseklik çocuklar onun karşısında yer alan E köşesinden F G kenarına dik olacak şekilde çizilmeli. Yani çizmiş olduğumuz bu doğru parçası şeklinde olmalı. Buna E K doğru parçası diyelim. Şimdi çocuklar bu E K doğru parçasının uzunluğunu burada belirleyebiliriz. Bu E K doğru parçasının uzunluğu dikkatli bakarsanız bunun karşısında yer alan B C kenarının uzunluğuna eşittir. Yani dikdörtgenin kısa kenarına eşittir. Neden? Çünkü çocuklar burada dikdörtgenin bütün köşeleri dik açıdır biliyorsunuz.
Dolayısıyla siz E K doğru parçasını çizdiğinizde bu da yine hem A B kenarına hem de D C kenarına dik olacağı için çocuklar şu kısımda da bir dikdörtgen oluşturmuş oluyorsunuz. E B C K dikdörtgeni. Bu dikdörtgende de yine karşılıklı kısa kenarlar eşit olacağından dolayı B C'nin uzunluğu beş ise bu çizmiş olduğumuz E K doğru parçasının yani yüksekliğimizin uzunluğu da beş santimetre olmuş oluyor. Buna göre çocuklar artık alanımızı hesaplayabiliriz. Alanımız taban çarpı yükseklik bölü iki idi. Burada çocuklar tabanımızı ne dedik? F G kenarı kabul ettik. dörttür. Yüksekliğimizi de çizdik. Kaç bulduk? E K doğru parçası beş olarak bulduk. O halde dört çarpı beş bölü iki işlemini yapmamız gerekir. E dört kere beş yirmidir. yirmiyi de ikiye böldüğümüz zaman cevabımız on santimetre kare olarak çıkacaktır. Yani üçgenimizin alanı on santimetre kare olmuş oluyor. Bir sonraki sorumuz. Evet, beşinci soru aşağıdaki şekilde A D uzunluğu kaç santimetredir diye sorulmuş. Ee, şimdi çocuklar A D uzunluğu dikkat ederseniz B C kenarının uzantısına dik olacak şekilde çizilmiş. O halde bize sorulan aslında B C kenarına ait olan yüksekliktir. Şimdi burada ilk soruda yaptığımız gibi e, üçgenin alanını e, farklı tabanlar ve yükseklikler belirleyerek e, hesaplama yöntemi var çocuklar. Ondan yararlanacağız. Şimdi bakın e, burada A C kenarını taban kabul edip e, buna ait olan yükseklik çizilmiş. Bunu da yükseklik olarak aldığımızda çocuklar buradan alan hesaplama şansımız var. O zaman buradan hesaplayacağımız alan B C'yi taban kabul edip ona ait olan A D yüksekliği ile çarpıp hesaplayacağımız alanla aynı olmalı. O zaman alanların eşitliğinden bu A D kenarının uzunluğuna ulaşabiliriz. İlk önce şurayı taban kabul edip burayı yükseklik olarak aldığımızda taban çarpı yükseklik bölü ikiden alanımız, tabanımız dokuz. Buna ait olan yüksekliğimiz e, B H doğru parçası, o da dört. dokuz çarpı dört bölü ikiden çocuklar dokuz kere dört otuz altı, otuz altı ikiye bölersek on sekiz santimetre kare çıkacaktır. O halde çocuklar bunu B C'yi taban kabul edip ona ait olan yüksekliği çarpıp hesapladığımızda yine aynı şekilde bulabilmemiz lazım. Yani B C'ye taban dediğimizde, A D'ye yükseklik dediğimizde T çarpı Y bölü ikiyi verilenleri yerine koyup hesapladığımızda yine on sekizi bulabilmemiz lazım. Burada çocuklar tabanımız belli altı. Yüksekliğimiz belli değil. Zaten bize o soruluyor. altı çarpı Y bölü iki eşittir on sekiz dememiz gerekir. Çocuklar burada ilk soruda da konuştuk. Ne yapıyorduk? Şurayı yuvarlak içine alıyorduk ve şu soruyu soruyorduk kendimize. Neyi ikiye bölersem on sekiz olur? Çocuklar neyi ikiye bölersek on sekiz olur? Bunu bulmak için on sekizde ikiyi çarpmanız lazım. O da otuz altı yapar. Yani biz ancak burada otuz altı dersek buraya otuz altı ikiye bölersek on sekiz olur. Bu durumda altı çarpı y'miz otuz altıya eşittir. Burada da y'yi bulmak için çocuklar altı ile y çarpılmış otuz altı çıkmış. altıyı biz ne ile çarparsak otuz altı olur? Bunu bulmak için çocuklar otuz altıyı altıya bölmeliyiz. Yani bu durumda yüksekliğimiz otuz altı bölü altı olmalı. otuz altıyı altıya böldüğümüz zaman da çıkacak sonuç altı santimetredir. Yani bize sorulan yükseklik A D doğru parçasının uzunluğu altı santimetre olmak zorundadır. Bu sorunun çözümü de bu şekilde. Bir sonraki sorumuz. Altıncı soru. Aşağıdaki noktalı kağıt üzerindeki boyalı kısmın alanını bulunuz demiş çocuklar. Bakın buradaki boyalı kısım şu üzerinden gidiyorum bakın şu anda. Üzerinden gittiğim bu çizgilerin sınırladığı bölge oluyor. Çocuklar bu bölgeye dikkat ederseniz bakın şurada bir üçgen oluşuyor. Bu üçgenden şurada yine bir üçgen oluşuyor çocuklar. İşte bu üçgen çıkarılarak elde edilmiş bir bölgedir. Bu bölgenin alanını bulurken çocuklar bu büyük üçgenin alanından burada oluşan küçük üçgenin alanını çıkarmamız gerekir. Çocuklar dikkat ederseniz her ikisinin de tabanı aynı. Tabanlar aynı olduğu için yüksekliklerini belirleyerek alan hesabı yapabiliriz. Tabanlarını bir oluşturalım, çizelim öncelikle. Taban şurası. Her ikisinde de zaten kullanacağım için öncelikle bunun uzunluğunu bir belirleyelim. Birimleri sayacağım çocuklar. Noktalı kağıtta iki nokta arası bir birimdi. Buna göre bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz birim olarak görebiliriz bunu. Çocuklar tabanımız sekiz birim. Her iki üçgen içinde çocuklar yükseklikleri çizelim. Çocuklar büyük üçgenin yüksekliği şurası. Karşısındaki köşeden çizdiğim dik doğru parçası bu çünkü. İkinci üçgenimizin yüksekliği de yine onun karşısındaki köşe olan bu köşeden çizdiğimiz burasıdır çocuklar. Büyük üçgenimizin yüksekliği buna çocuklar Y bir diyelim. Birimlerini sayarsak bir, iki, üç, dört, beş, altı birim. Yani Y bir burada çocuklar altı birim. İkinci üçgenimizin yüksekliği de küçük üçgenimizin yüksekliği de buna da Y iki diyelim çocuklar. Y ikimiz de bir, iki, üç birim.
Buna göre çocuklar alanlarını hesaplayıp farkını alırsak cevaba ulaşacağız. Büyük üçgenimizin alanı taban sekiz, yükseklik altı. Küçük üçgenimizin alanı taban sekiz, yükseklik üç. Birinci alanımız çocuklar taban çarpı yükseklik bölü ikiden T çarpı Y bölü iki şeklinde yazmıyorum tekrar. sekiz çarpı altı bölü ikiden sekiz kere altı kırk sekiz, kırk sekizi ikiye bölersek yirmi dört birim karedir. Büyük üçgenimizin alanı. Diğer üçgenimizin alanı da çocuklar küçük üçgenimizin alanı. Tabanımız sekiz, yüksekliğimiz üç olduğu için sekiz çarpı üç bölü ikiden sekiz kere üç yirmi dört, yirmi dördü ikiye bölersem çocuklar bu da on iki birim kare şeklinde oluyor. E, ne dedik çocuklar? Boyalı bölgenin alanı iki üçgenin alanları farkıdır. Buna göre çocuklar boyalı bölgenin alanını bulmak için büyük üçgenin alanı olan yirmi dörtten küçük üçgenin alanı olan on ikiyi çıkaracağız. yirmi dörtten on ikiyi çıkardığımız zaman da çocuklar cevabımız on iki birim kare çıkmış olacaktır. Yani boyalı bölgemizin alanı on iki birim karedir diyoruz. Bu sorunun çözümü de bu şekilde devam edelim. Yedinci sorumuz aşağıda verilen K L R üçgeninin alanı on beş santimetre kare olduğuna göre K R M üçgeninin alanı kaç santimetre karedir diye sorulmuş. Çocuklar K L R üçgeninin bakın L R kenarı taban. K R M üçgeninin de çocuklar R M kenarı taban. Böyle düşündüğümüzde dikkat ederseniz çocuklar her iki üçgenin yüksekliği de ortak olmuş oluyor. Bu K L kenarı her iki üçgenin de yüksekliğidir. Neden çocuklar? Çünkü K L R üçgeninde L R'yi taban kabul ettiğimizde K L buna dik. O yüzden yükseklik. K R M üçgeninde de çocuklar yine R M'yi taban kabul ettiğimizde bakın K L bu sefer de R M'nin uzantısına dik. Yani yükseklikler ortak. O halde öncelikle birinci üçgendeki alandan yani on beş santimetre kareden yararlanarak e, bu K L uzunluğunu bir hesaplayalım. Alan formülümüz çocuklar taban çarpı yükseklik bölü iki idi. Taban çarpı yükseklik bölü iki de çocuklar birinci üçgen için tabanımızı beş olarak alıyoruz. Yüksekliğimiz belli değil. beş çarpı y bölü iki, alanımız on beş olduğu için on beşe eşit olmalı. Ee, yukarıda çocuklar e, benzer uygulamalar yaptık bununla ilgili. Ne yapıyorduk? Burayı yuvarlak için alıyorduk. Ee, bir sayı var. ikiye bölünmüş on beş çıkmış. Biz neyi ikiye bölersek on beş olur? Bunun için on beş ile ikiyi çarpmamız lazım. on beş ile ikiyi çarparsak otuz. Yani çocuklar bu yuvarlak için aldığım beş çarpı y otuza eşit olmalı. E beş çarpı y otuz sa beş ile neyi çarparsak otuz olur? Bunu bulmak için de çocuklar otuzu beşe bölmemiz gerekir. otuzu beşe böldüğümüz zaman çocuklar altı olacaktır. Bu durumda y yani K L uzunluğumuz altı santimetre çıkmış olur. E, K L uzunluğumuz altı santimetre yani y'miz altı ise Artık K R M üçgeninin alanını, yani şu bölgenin, taralı olan bölgenin alanını hesaplayabiliriz. Burada tabanı R M kabul ettik. dört. Yüksekliğimizde uzantısı olan bu K L kenarıydı. O da altı. Buna göre çocuklar bu üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü ikiden tabanımız dört. Yüksekliğimiz altı. Bunu bulmuş olduk. dört çarpı altı bölü ikidir. dört ile altıyı çarptığımızda yirmi dört. yirmi dördü ikiye böldüğümüzde çocuklar cevabımız on iki santimetre kare olarak çıkmış oluyor. Devam edelim. Çocuklar son sorumuz. Aşağıdaki A B C üçgeninin alanı on altı santimetre kare olduğuna göre B C uzunluğu kaç santimetredir diye sormuş. Çocuklar burada bakın B C'yi taban kabul ettiğimizde A D doğru parçası bu tabana ait olan yükseklik olmuş oluyor. Yüksekliğimiz belli. Taban uzunluğu belli değil. Alan belli. O zaman çocuklar alan formülünden yararlanarak alanımız T çarpı Y bölü iki olduğundan dolayı şimdi tabanımız belli değil. B C zaten bize sorulan da bu. Taban yerine T. Yüksekliğimiz çocuklar bu tabana ait olan yükseklik sekiz dedik. A D doğru parçası dedik. sekizdir. sekiz bölü iki. Alanımız on altı olduğuna göre çocuklar eşittir on altı olmalı. Yine yukarıdaki örnekte olduğu gibi burayı yuvarlak içine alıyorum. Yuvarlağın değeri ikiye bölünmüş on altı olmuş. Neyi ikiye bölersek on altı olur? on altı ile ikiyi çarparsak çocuklar otuz iki olduğu için otuz ikiyi ikiye bölersek on altı olur. Yani T çarpı sekiz otuz ikiye eşit olmalı. Çocuklar bir sayı sekiz ile çarpılmış otuz iki çıkmış. O halde o sayıyı bulmak için çocuklar otuz ikiyi sekize bölmeliyiz. Yani ne ile sekizi çarparsak otuz iki olur? Bunu bulmanın yolu otuz ikiyi sekize bölmektir. Buna göre çocuklar otuz ikiyi sekize bölersek dört çıkacaktır. T uzunluğumuz yani bize sorulan B C uzunluğu dört santimetre olmuş olur. Bu sorumuzun cevabı da dört santimetre oluyor. Evet çocuklar, üçgenin alanı ile ilgili çözeceğimiz sorular bu kadar. Ee, şimdi paralel kenarın alanı ile ilgili sorulara geçelim.